Merhaba. Evet. Bu kızımız <laughs> nörolojik FIP nedeniyle korku nöbetleri geçiriyor, öfke nöbetleri geçiriyor. Bizim antidepresana ihtiyacımız vardı. Evet. Dünyanın en ucuz antidepresanını ona uyguluyorum. Saçlarını tarayınca mır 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 başladı. Bu hem keyif verici bir şey <coughs> hem de büyük bir olasılıkla onun rahatsızlığını iyileştirme ihtimali bile var. Evet. Vakit ayırmak gerekiyor. Sevgi, sevgi gerekiyor. Sevgi tamam da ayıracağım vaktim yok. Sorun orada. Çalışmak zorundayım. Yoksa bunun bir işe yarayıp yaramayacağını da bilmiyorum. Şu ana kadar olabildiğince beslemeye çalışıyorum. Vitamin veriyorum. Ve son dönem bunu keşfettim. Onu sakinleştirmeye, rahatlatmaya çalışıyorum. Antidepresan bir tedavi uygulamaya çalışıyorum. Peki bu işe yarıyor mu? Evet, bu gözündeki sorun azalmaya başladığına göre göz bebeği oldukça iri. Bir göz bebeği oldukça iri. Bir miktar küçülmeye başlamış. Demek ki işe yarıyor. Şimdi sakinleştireceğiz onu. Hastalığı tümden iyileştirmeye yarar mı? Bunu bilmiyorum. Ama onun korkusunu yenmesi, bana yaklaşması, rahat bir uyku çekebilmesi, mama yerken huzurlu olması, bunlar hepsi önemli şeyler. Çünkü diğer cadalozlarımız, bu cadalozumuz, örneğin bu güneş cadalozumuz evden kedileri kovma eğiliminde. Aynı şeyi Yoshi yapıyor. Sabahın 4'ünde Şeyle, bizim Zora'yla dalaşmaya kalktı. Burada köşede uyuyan bir kedicik var. Onu kovmaya çalışıyor. Aslında ki korkuyor da. <laughs> Sadece korkmadığını ispatlamaya uğraşıyor. Şeyden bizim Keleş'ten öyle bir dayak yemiş ki Keleş'i görür görmez kaçacak delik arıyor. Vücudu yara bere içerisinde ama. Vücut giderek ağırlaşıyor. İkinci bir keleş olmaya aday. Keleş mahallenin hakimiyim, imparatoruyum modunda dolaşıyordu sokaklarda. Beni görünce sesleniyor. Merhaba, ne yapıyorsun diye. <laughs> Tabii kedice miyav <laughs> miyav diye sesleniyor bana. Aradan anlıyorum. Ne haber, ne yapıyorsunuz? Ama eve geldiğinde de hiç pas vermiyor. Oğlum sana mama vereyim. Yoshi nerede? Yoshi'yi döveceğim modunda öfkeyle geliyor. Aralarına şey yapmak, iyileştirmek mümkün olmuyor. Evet. Sadu. Evet. Kızım. Güzel kızım. Evet. Oh. Sabah şey verdim. Ay ne derler. Bir tane. Ama şu saate kadar ağzına lokma koymadı. Biraz sakinleşsin. Mama yer. Hazır mama alacağım. Tavuğu sevmedim. Tavuğu yiyordu. Ama hazır mamayı daha, daha yiyor. Hazır mama alacağım. Niye ısırıyorsun sen beni? Köpek. Sen beni niye ısırıyorsun ha? Sen beni niye ısırıyorsun? Hı? Ne biçim sadosun sen? Sado. Hakikaten adının hakkını vermeye başladın. <coughs> Senin sadoluğun sarı dombililikten geliyordu da. Sarı dombilinin kısa şeyiydi. Kısaltmasıydı. Şimdi hakikaten sado oldun. Dur kızım dur. Hadi bakalım.
Oh. Kilo aldı biraz. Kurtarmak mümkün mü bilmiyorum. Ama bu sefer B12 tuzağına düşmeyeceğim. İyileştireyim diye B12 veriyorum. Fakat diğer haptan verebilirim. Diğerinde bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Elimde kalmış mı bir bakayım. <coughs> Nasıl olsa vitamin veriyoruz. B12'den. Vitamin de dozu fazla. Dozunu fazla veriyorum. Bunun da bir zararı olur mu bilmiyorum. Ama bir parça enerjik olmasını istiyorum. Şimdi göz bebeği normale döndü. Göz bebeği normale döndü. Seni keyfi. Seni keyfi kız. Seni keyfi kız. Bu bacağın niye şey yapıyorsun sen? Ha? Bacağın. Bacağın. Ha? Niye bacağın? Ha? Ha? Evet şimdi. Şimdi normale döndük. Demek ki seni ara ara böyle kaşağılamam gerekiyor. Tımar etmem gerekiyor. Ha? Seni ara ara tımar etmem gerekiyor. Evet. Göz bebeği normale döndü. Oh, şükürler olsun. Ne oldu? Gene mi tepenizden bulaşık suyu döküyorlar? Ay, yoruldum, yoruldum. Resmen yoruldum. Ah, resmen yoruldum. Lan Sado. Oh. Bankaya gitmem gerekiyor. Güya saat 8 sularında. Kalkıp 9'da bankadaki işlerimi halledecektim. Bir yoğunluk oluşmadan. Her neyse şimdi çıkar gideriz. Enerji bulabilirsek. Oğlum. Bruno. Seni mi seveyim? Sado. Sado bırak kızın kuyruğunu lan. Oh, hasta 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 hasta. Hadi gel. Tamam keyifli de. Bak, tımar edince dur. Abin döver seni. Oyun mu istiyorsun sen? Sen oyun mu istiyorsun? Şey, oyun mu istiyorsun? Sen oyun mu istiyorsun? Ha? Oyun mu istiyorsun sen? Ha? Ha? Al sana oyun. Sen Sado. Sado olan. Ne oldu kızım? Burnu mu tıkandı gene? Gari. Ne biçim kedisin lan sen? Ne biçim kedisin lan? <laughs> Vitamin vermeme, ağzına ilaç sürmeme direniyor. Ama diş etlerini çözdük. Diş eti problemini çözdük. Diş eti problemini çözdük. Bakayım. Evet, bitmiş. Kabarıklıklar vardı. Diş eti problemini çözdük. Oh ya Rabbim sen büyüksün. Şimdi giyinip bankaya gideyim. Oradan alışverişe çıkacağım. Ha? Ne yapıyorsun? Yoşe. Ah, vursam kafayı yatsam uyurum vallahi. Mercan. Ha? Ne oldu? Niye öyle bakıyorsun? Ha? Seni garip seni. Seni garip seni. <laughs> Hey, kilo aldı. Hafiften kilo aldı. Evet, şu burundaki sorunu da bir çözebilsek. Bana bir şey gerekiyor. Burun temizliği için şırıngayla yapamıyorum. Bir tür damlalık gerekiyor. Fırsat bulup. Dur. Ne yapıyorsun sen? Rahat bırak kızı. Şşş. Rahat bırak kızı. Dur hasta ol. Bir tarafını şey yapacak. Dur. Dur tatlım. Dur. Dur. Tamam gel. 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 Bir tarafını kıracaksın. Bu eşeklerden uzak tutayım ben seni. Bu eşeklerden uzak tutuyorum. Gel. Gel bakayım. O yavrusu. Evet. Bu bebişi biraz daha güvenli bir yere koydum. Birazdan çıkıp şey yapacağım. 9'da bankada olmayı düşünüyordum. Saat 10. Öğleden sonraya bırakalım. Öyle yapalım.
Çünkü harbi parmağımı oynatacak halim yok şimdi. Öğleden sonraya bırakalım. Şeyi aktif hale getirirsek gider gözlüğümüzü alırız diyorduk. Onun da acelesi yok. Şeyden emin olalım iyice. Evet. İşlemlerimizi halledelim. Dinlendiğimizden emin olalım. Gerisi önemli değil. Önümüzdeki hafta Cuma günü yaparız. Yapmak istediğimiz alışveriş. Evet. He. Dur. Dur bakalım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi bir şey kedi geldi mi ya şöyle siyah bir.
Merhaba tekrar. <clears throat> Evet. Sado ve Yoshi <laughs> burada. Kediler gelip gidip bir şeyler atıştırmak istediler. Lezzetli miydi? Gün boyu. Onlar miyav dedikçe mamalarını verdim. Bir bizim Mercan bir şey yemedi. Sabah. Bir de garip fazla bir şey yemedi. Garip yok ortalıkta. Ne oldu lan? Hı? Niye düştün? Attı mı aşağıya? Ah, garip yok ortalıkta. <laughs> Yoshi bizim Baho'ya gelip gelip posta koyuyor. Hı? Kız? Önlerine mama koydum. Aralarına yaprak gibi. Evet. Açalım mı burayı?
Oh. Bruno. Nerede bizim garibimiz? Nerede bizim garibimiz? Evet, çamaşırları yıkadık. Dışarıda yapmam gereken işleri yaptım. Alışverişimi yaptım. Yerlerin silinmesi lazım. Buna enerjim şu an için yok. Biraz kendime geleyim. Çok olmadı dışarıdan gelelim. Onu da yaparız. Garibin ortalıkta görünmemesi enteresan. Nereye saklandı acaba? 2 gündür benden kaçıyor. <clears throat> Dün gece benden kaçtı. Ve gece yarısına doğru geldi. Acıktım bu şeyini. Gece yarısına doğru garibin karnını doyurduk. Evet. Yorgunluk dışında pek bir hissim yok şu an. Bugünlük burada bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.